Her zaman olduğu gibi barışçı, yapıcı ve uluslararası işbirliğine katkıda bulunmak üzere geldim.
Let me start by saying that, as always, I came to Davos to contribute in a constructive, peaceful manner to international cooperation, because Davos has always been an example of an environment of free discussion in the international arena.
Nitekim Davos çerçevesinde yürütülen muhtelif faaliyetler kapsamında uluslararası barış, istikrar ve işbirliğinden yana olan tutumumuzu vurguladım.
And in fact, throughout the various activities which were carried out within the context of the Davos meetings, I have expressed our position with respect to and in favor of international peace, stability and cooperation.
Bu kapsamda Orta Doğu barış süreci, İsrail, Filistin, İsrail, Suriye ve Lübnan konularında özellikle yürüttüğümüz temas ve çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundum.
And within this context, I have made statements about the work, the contacts that we have been involved in with respect to the Middle East peace process, the issues between Israel and Palestine, Israel and Syria, and Lebanon.
Son bir ay zarfında yaşanan insanlık trajedisini, ki bildiğiniz gibi Gazze'de yaşanan bu insanlık trajedisi ve krizle ilgili gözlem ve değerlendirmelerimizi Davos ruhuna ve usullerine uygun bir şekilde açık yüreklilikle paylaştım.
And I shared my observations and assessments with respect to the tragedy, the human tragedy that is being experienced in Gaza in the last 1 month, in accordance with the spirit and the procedures that are valid and in place in Davos.
Konuşmamda özellikle altını çizerek barış mesajlarını ön plana çıkarttım.
And during my remarks, I specifically underlined the message of peace.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldım.
I did not target at all in any way the Israeli people, President Peres, or the Jewish people.
Aksine bugün öğlenleyin yapılan panelde de Bu akşam yapılan panelde de antisemitizmin bir insanlık suçu olduğunu ifade eden bir başbakan olduğunu, bir lider olduğumu tekrar hatırlattım.
To the contrary, both during the panel I attended around lunchtime, immediately after lunch, and also in the panel this evening, I underlined once again that I am a prime minister, a leader who has specifically and expressly stated that anti-Semitism is a crime against humanity.
Tabii usul açısından bir şeyi burada hatırlatmak durumundayım.
I would like to make a remark about the procedure.
Bugün öğlenleyin katıldığım panelde 14.30'da başlaması gerekirken sadece ben ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev geldik. Maalesef 20 dakika bekledik. İki kişiden başka henüz kimse gelmemişti ve panel yöneticisine dedik ki daha beklemeyelim, buyurun çıkalım, biz iki kişiyle buna başlayalım ve 14.50'de panele başladık.
During the earlier panel in the day, which was supposed to have started at 2:30, of the speakers in that panel, I was present on time, and so was President Aliyev of Azerbaijan. I waited for about 20 minutes for the other speakers to appear, and when they didn't, we suggested to the moderator of the session that we should go ahead and start the session, and we did start that session at about 2:50 with a 20-minute delay.
Akşamki panele gelince Sayın Ban Ki-moon 8 dakika konuştu.
With respect to the panel in the evening, Secretary General Ban Ki-moon spoke for 8 minutes.
Ben 12 dakika konuştum.
I spoke for 12.
Sayın Amr Musa 12 dakikaya gelince konuşmasını kesti.
And when Mr. Amr Moussa was speaking, he was cut off when his time was about 12 minutes again.
Buna mukabil İsrail Cumhurbaşkanı 25 dakika boyunca zaman zaman toplantı usul ve adabına aykırı bir şekilde doğrudan bana yüksek sesle hitap ederek Davos'ta alıştığımız özgür tartışma ortamının dışına çıkan bir tavır sergiledi.
On the other hand, the President of Israel spoke for,
Bitirmek istedi.
and President Peres raised his voice from time to time, who should be moderating in an objective manner in accordance with international rules as to how to moderate the panel, did go outside the criteria which should have been the basis of the moderation of the session, of a session like that, and wanted to end the panel without giving a word to the participants, including myself.
Müdahale ederek söz aldığımda da görüşlerimi ifade etmeme imkan tanımadı.
And when I did intervene to take the floor, he did not allow me to express my views.
Ve toplantı moderatörüne karşı bir tepki ortaya koydum.
So my reaction was to this moderation.
Bitmek üzere olan toplantıyı da terk ettim.
And I left the meeting, which was about to end.
Bunu özellikle sizlere açıklamak istedim ki çünkü burada da hedef saptırılabilir.
And I wanted to take this opportunity to express these thoughts to you so that there would not be any misconception down the road.
Yumuşak başlıyım ama uysal koyun değilim.
I always yield and where it's necessary, but that doesn't mean that I shall always take the lower hand.
Çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much.
Thank you very much. Please, just a second. Thank you very much, Prime Minister Erdogan.
Sayın Başbakan.
We have agreed for two questions, so I would like to take two questions.
Ve iki tane soru kabul edeceğiz.
Mark, could you please point one out?
Yalnızca iki soru kabul edeceğiz. Lütfen evet, bir soruyu alalım şimdi.
Please, over there.
Shabtai Gold from the German press agency DPA.
Evet, Almanya'dan Davos'a önümüzdeki yıl dönecek misiniz?
Will you be returning to Davos, sir, next year or at the next invitation that you receive?
Bir sonraki aldığınız davetiye söz konusu olduğunda gene Davos'a gelecek misiniz
This part is still not clear to us. Thank you.
Tabii Sayın Schwab'la bunu bir değerlendireceğiz.
acaba?
We will talk about this with Professor Schwab,
Çünkü benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
because my approach, my reaction here was directed at the moderator.
Ama bu tür moderatörlerin olduğu Davos zevk vermez, onu söyleyeyim.
And I think that if we have moderation in this way, we won't really get out of Davos what we all come here to get out of Davos.
Barışa da gölge düşürür, onu da hatırlatayım.
And it would cast a shadow over efforts to reach peace.
Thank you. The second question, please.
Teşekkürler. Evet, ikinci soruyu alalım lütfen.
My name is Gamal Shaheen from Kuwait TV.
Kemal Cehin, Kore'den ve Sayın Erdoğan'a şunu sormak istiyorum.
I would like to ask Mr. Recep Tayyip Erdogan. We all see Mr. Shimon Peres shouting and raising his hand, and also see a lot of things didn't true about Gaza, as you said.
Şimon Peres hep bağırıyor zaten, hep elini kolunu kaldırıyor. Ve Gazze konusunda söyledikleri de doğru değil, bunu siz de biliyorsunuz.
The question now, do you think there is some kind of effort from Turkey and the Arab world to try to explain what's happening in Gaza after this, and you still continue to see something is not true?
Peki şimdi Türkiye ve Arap dünyasından gerçekten Gazze'de ne olup ne bittiğine dair bir şeyleri anlatma çabası devam edecek mi?
Thanks a lot.
Ve bu nasıl, hangi süreçte devam edecek? Teşekkürler.
Tabii ben Peres'in yaşına saygım sebebiyle sesimi yükseltmedim. Yoksa sesim ondan daha çok çıkar.
Orada bir sıkıntım yok.
I have respect for Mr. Peres, also for his age, and that's why I did not raise my voice. I could have raised my voice louder.
Ve çok açık net bir şey daha söylüyorum. Doğru konuşmuyor.
And I have to say that what he says is not true,
Tarih onu yalanlıyor.
because history refutes the facts that he says.
Siyaset bilimi onu yalanlıyor.
Political science too,
Bu rakamların hepsi bizde var.
because we have all the facts as well.
Dolayısıyla tabii işte beraber olamadığımız için rahat konuşma imkanımız yok. Ama 25 dakika o konuşup 12 dakika biz konuştuğumuz zaman burada da adaletsizlik oluyor.
Of course, we are not all here to discuss the issue altogether, but during the session there was 25 minutes allocated for President Peres and 12 for myself. And when you have that kind of a discrepancy in the amount of time allocated, it becomes rather difficult to discuss all the issues in balance.
Fazla vaktinizi de almak istemiyorum.
I don't want to take up more of your time.
Hepinize bu gösterdiğiniz ilgi, hassasiyet sebebiyle başta Sayın Schwab olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Thank you for your attention and interest, and I especially would like to